Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine güzel bir model paylaşım yapacağım inşallah. Bu modelimiz hanımlar angora bir iple örüldü. Simli angora bir ip kullandım. Pudra pembe ve üç numara şiş kullandım örerken de. Gördüğünüz gibi hanımlar çok pıtı pıtı ve çok kolay bir model. Herkesin yapabileceği kolaylıkta bir model. Bunu özellikle bebek yeleklerinde ve bebek hırkalarında uygulayabileceğiniz bir model. Kendiniz de yapmak isterseniz hanımlar otuz sekiz beden ölçüsünü vereyim size. altı tane örnek yaparsanız önlere, arkaya da on iki on üç örnek yaparsanız otuz sekiz bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi hanımlar örnek çok güzel bir örnek. Ben bunu yaparken hanımlar size örerken iki tane örnek üzerinden yapacağım anlatımımı. Ve hanımlar örnekle ilgili ön bilgilerde de şunu söyleyebilirim. Örneğimiz yedi ilmekten oluşuyor. Bir tane de gördüğünüz gibi bu ara ilmek kullanıyorum. sekiz. sekiz ilmek ve katları şeklinde atıyoruz ilmek sayımızı ve sona da artı bir tane ekliyorum. Ve ne kadar da kenar ilmeği yapmak istiyorsanız o kadar ekleme yapabilirsiniz. Ee, örnekle ilgili verebileceğim bilgiler bunlar hanımlar. Ee, ben yaparken e, biraz daha kalın bir iplik e, kullanacağım. Orta kalınlıkta bir iplik. Ve örneğimizin hanımlar yapımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve örneğimize başlıyoruz. Şimdi hanımlar bir miktar e, lastik yaptığımızı düşünün. Lastikten sonra e, yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Ben iki tane e, kenar ilmeği kullandım. Siz lastik olarak düşünün bunu. Hemen lastiği yaptıktan sonra bir tane doluyorsunuz. Sonra ilk örnekte yedi tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İlk örneğimiz bu şekilde. yedi tane tersimizi örüyoruz. Bir tane doluyorum. Bir tane düz, bir tane daha doladım. İkinci örnekteyim. İkinci örnekte de yedi tane ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ilmeği ördüm hanımlar. Bir tane doluyorum ve iki tane kenar ilmeğimi örüp ilk sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Arka yüze geçiyoruz hanımlar. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Doladıklarımız da dahil bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz.
Evet hanımlar, bütün ilmeklerimizi ters olarak ördük. Geldik ön yüzümüze. Ön yüzde yine kenar ilmeklerimizi örerek başlıyoruz. Kenar ilmeği ördükten sonra hemen bir tane doluyorum. Geçen e, bir önceki sırada bir tane dolamıştık. O düz olarak ön yüzümüze geldi. Onu düz olarak örüyorum. Yine yedi tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. yedi ilmeğimizi ters ördük. Hemen gelen ilmeği düz olarak örüyorum. Bakın bir tane ajurumuz oluştu zaten. Bir tane doluyorum. Bir düzümü örüyorum. Yani hanımlar bakın şurayı yapmış oluyoruz. Şu bir düzle şu ilmeği örnek boyunca bu ilmek düz olarak devam edecek. Düzümüzü yaptık. Hemen doluyoruz. Bir düzümü ördüm. Sonra yedi tane tersimizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane tersten sonra bir tane düzümü örüyorum. Yine bir dolama yapıyorum ve kenar ilmeklerimi örüp bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Az olduğu için hanımlar örnek ikinci arka sırayı da birlikte örelim. Yine iki tane tersimi ördüm. Bir, iki tane tersim vardı. Onları da ördük hanımlar. Bu sırada şimdi hanımlar arttırmalarımızı geçeceğiz. Yani dol-, dolama işlemi yapacağız. Her e, yedi tane ilmek için. Şimdi hanımlar bakın bir, iki tane doluyorum, çıkartıyorum bir ilmekten. Ters olarak çıkıyor ilmeklerimiz bakın. İki tane doluyorum, çıkartıyorum. Bu ilmekler ters olarak çıkıyor. İki tane doluyorum, çıkartıyorum bakın. Evet, iki tane dolama yapıp şişimizden çıkartıyoruz her ilmeği. yedi tane ilmeğimizi bu şekilde yapıyoruz hanımlar.
Sayıyorum bakın hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ilmeğe bu işlemi uyguladım. Daha sonra hanımlar bakın bir, iki, üç, dört ve beş tane arada ters ilmeğimiz var. Onları ters olarak örüyoruz. İçinden dolama yapmıyoruz. Şimdi geldik ikinci örneğe arkadan. İkinci örnekte de hanımlar yine ilk örnekteki gibi sekiz tane ilmek, pardon yedi tane dolama yapıyorum. Bakın iki tane doluyorum, çıkartıyorum. Dolama yapıyorum, çıkartıyorum. Ve son ilmeğimize dolama işlemini yapacağız. Çıkartacağız. Bakın hanımlar yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimizi yine dolamış olduk. Yine diğer ilmeklerimizi ters olarak örüp ön yüze geçiyoruz. Örnek çok basit hanımlar. Gördüğünüz gibi ilk sırayı, ilk örneğimizi tamamlamak üzereyiz. Kenar ilmeklerimizi örüyoruz. Yine bir arttırma yapıyorum. İki tane düzümü örüyorum. Bakın kenar ilmeğinden sonra hemen arttırmamı yaptım. İki tane düzümü ördüm. Şimdi bu arka sırada dolamış olduğum ilmekleri çıkartıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Gördüğünüz gibi şişimde yedi tane ilmeğim var. Bunu diğer şişime aktarıyorum ve yedi ilmeği birlikte topluyorum hanımlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Daha sonra bir, iki tane düzümü örüyorum. Bir dolama işlemini yapıyorum. Bir düzümü örüyorum. Bir dolamayı yapıyorum ve iki tane düzümü örüp ikinci örneğimize geçeceğiz. Bakın hanımlar, örneğimiz bu şekilde oluştu. Son derece kolay bir örnek ve çok da güzel bir örnek hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Gördüğünüz gibi yedi tane yine ilmeğimizi aldık ve diğer şişimizi aktarıyoruz ve yedisini birlikte topluyorum. Bu şekilde. Kalan iki tane düzümü örüyorum. Bir doluyorum. Yine iki tane düzümüzü örüp bu sıramızı da gördüğünüz gibi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Arkayı da yapalım hanımlar yine birlikte. Arkada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ve örneği hanımlar bu şekilde ilk örneğimizi tamamlamış oluyoruz. Bunu sadece bu şekilde yapıp hanımlar etek e, ucunda da kullanabileceğiniz bir model. Etek uçlarında ya da bu şekilde yapıp kol uçlarında yapıp örneğinizi bunun üzerine de e, yapabilirsiniz. Ya da sadece hiçbir şey yapmadan düz bir şekilde bile örebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi kendinden zaten böyle e, oymalı bir model. Şimdi ikinci kuruluşumuzu anlatalım hanımlar. İkinci örneğin kuruluşunu. İkinci örneğimizi kurarken hanımlar yine kenar ilmeğimi aldım. İki tane kenar ilmeğimizi aldım. Bir tane doluyorum. Bakın burada yedi tane ilmek oluştu. üç, altı ve yedi. Bu yedi ilmeği hanımlar yine tersten öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ne yaptık? İki tane kenar ilmeğimizi ördükten sonra bir dolamamızı yaptık. yedi tane tersimizi ördük. Yine doluyorum. Bir tane düzümü örüyorum. Bir tane daha doluyorum. Yine bakın burada da yedi tane ilmeğimiz olması lazım. iki, dört, altı, yedi. yedi tane ilmeğimiz var. Yine ikinci örneğinde yedi tane tersini yapıyoruz. iki, üç, dört, pardon yanlış saydım. Bakın dolamadan sonra iki, dört, altı, yedi. yedi tane e, ilmeğimizi ters olarak ördük. Bir tane doluyoruz ve iki tane kenar ilmeğimi örerek bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. E, diğer e, yapacağımız işlemler aynı hanımlar.
Yine ben ikinci örneği de e, tamamlayayım ve ikisinin nasıl görüldüğünde e, kalın iplikle görmüş e, olursunuz. Burada yaptığımız işlemlerin ilk, ilk sırada yaptığımız işlemlerin aynısını yine arka tarafta da e, model boyunca uyguluyoruz hanımlar. E, ben bunun bir tane daha yapayım hanımlar ve o şekilde göstereyim inşallah size. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben ikinci e, örneği de tamamladım. Gördüğünüz gibi kalın iple de gayet e, güzel bir model e, çıktı ortaya. Herkesin yapabileceği kolaylıkta bir model hanımlar, yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok çıtı pıtı ve şık duran bir model. Bakın bu şekilde. Örneğimiz bu şekilde. Yapacak hanımlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Şimdiden e, kolaylıklar diliyorum hanımlar. E, videomu beğenmeyi e, ve kanalıma, kalan, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da yayınladığım videolardan hanımlar haberiniz olur. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.